Valla Türkiye anlatılamaz bir şey. <laughs> Sözler fazla yok. Çünkü güzel bir ülke. Herkesin yaşamak istediği bir ülke. Evet. Başka fazla söze
Bir selam gönder Türkiye'ye.
<laughs> selam olsun o zaman.
Peki hangi takımı tutuyorsun?
<laughs> Herkese. Valla Fenerbahçeli.
<laughs> Eyvallah.
Ne mutlu Fenerbahçe olana.
Haydi. Bak burada gördüm sevgili seyirciler.
Bütün mallar ne görüyorsun hep Türkiye'de. Olmazsa Türkiye biz ne yapabiliriz ki? Hiçbir şey yok.
Geldiniz mi daha önce Türkiye'ye?
Çok sefer geldim. Her sefer. Şimdi kışın demem bir 10 sefer gideceğim. Türkiye'den mal alayım, tekstil alayım, şeyler alayım ne görür.
Memnun musunuz yaptığınız işten?
Çok memnunuz. Türkiye'deki mali ne alıyoruz burada ne satayız hep memnunuz.
Peki.
Rahat.
Kolaylıklar dileriz.
Amin ya Rabbi. İnşallah siz de.
Ben Tayyip Erdoğan'ı severiz.
Tayyip Erdoğan olmazsa biz yandık, öldük biz burada ya.
Evet. Ben Tayyip Erdoğan'ı Arnavutlar kardeş.
Hiç, hepsi, hepsi.
Eyvallah.
Hepsi.
Ben kendim Türk'üm abicim. Makedonya Türk'ü. Ben Türkiye için düşünüyorum ki Türkiye dünyanın en iyisi, en güçlüsü. Türkiye çok yani seviyorum. Türkiye en kuvvetli yerde ekonomiklen, devletlen her şey.
Kim ne dersen dersen şu anda Türkiye gibi cennet. Sen yürüdüğünüzde bit pazara hepsi Türkiye malı. Burada Çin malı geçmiyor. Türk malı başka burada ve Türkiye büyük bir sevgi var. Yaptığı işleri burada Türkiye, camiler, eski Osmanlı'nın eserleri. Şu anda bu iktidarda geldikten sonra millet %100 Türkiye çok büyük sevgi.
Туризмот во Турција, особено во Кушадаси и така.
Türkiye'yi çok beğeniyorum. Özellikle Türk yemeklerini, Türk lokumunu, baklavasını çok beğeniyorum. Özellikle Kuşadası'nı çok beğeniyorum.
Туризам и да продолжат да бидат супер народ.
Türkiye çok güzel bir ülke. Türkiye'ye sadece bir defa gitmiştim. Kuşadası'na gittim. Orada Türk yemeklerini, Türk giyimini yakından tanıma imkanım oldu.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Благодарим.
Исто и на вас, чао.
Sevgili seyirciler, Üsküp caddelerindeyiz. Soracağız bakalım Türkiye hakkında neler düşünüyorlarmış. Merhaba.
Здраво живо.
Türkiye hakkında neler söyleyeceksiniz?
Što mislite za Turcija? Što ki kažete?
И се што представува живот, нели, во Турција.
Türkiye'ye 10 yıl önce gitmiştim. Sadece bir defa gittim ve tekrar gitmek istiyorum.
Старо Турско да посетат и Све најдобро имам мислено во Турција.
Türkiye bir dost bir ülkemizdir. Türkiye'den her gün buraya turistler geliyor. Burada akrabalık bağlarımız da vardır. Çok memnunuz biz. Hem gelen turistlerden hem misafirlerimizden, akrabalarımızdan.
Vallahi Türkiye hakkında ben buralıyım. Türk'üm. Türkiye'yi çok seviyoruz. Vatan hasretliği çekiyoruz biraz biz buradaki Balkan Türkleri.